Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin Güven. Daha önceki videomuz olan Ulusların Yaşamları adlı videonun ikinci kısmı olan Ulusların Yaşamları 2 kısmıyla karşınızdayız. Hazırsanız videomuza geçelim. En hızlı azalan ulus Ukrayna. Nüfustaki yıllık doğal azalma %0,8 olan Ukrayna'nın bugün ile 2050 arasında nüfusunun %30 azalması beklenmektedir. En çok vatandaşı yurt dışında yaşayan ülke Malta. Yaşanan sert ekonomik krizlerle yüksek doğum oranının da eşlik etmesi neticesinde Malta ciddi boyutta göç vermiştir. Bu sebeple bugün çok sayıda Maltalı hayatını ülkenin dışında sürdürmek zorunda kalmışlardır. New York'taki Central Park'tan daha küçük ülke Monaco. Her ne kadar Vatikan Monaco'dan daha küçük olsa da Monaco gibi üzerinde kalıcı oturma iznine sahip bir kimse olmadığı için Monaco kalıcı oturma iznine sahip kişilerin yaşadığı en küçük ülkedir. Central Park'tan bile küçük bir ülkedir. Neredeyse tamamı balta girmemiş ormanlarla kaplı ülke Surinam. Topraklarının %91'i balta girmemiş ormanlarla kaplı Surinam, yarım milyonluk nüfusu ülkenin sahil kesiminde yaşamaktadır. Nüfusunun sadece %5'i çoğunlukla yerliler oluşturmaktadır. Onlar da ormanların iç bölgelerinde yaşamlarını sürdürmektedirler. Neredeyse hiç ağaç bulunmayan ülke Haiti. Surinam'ın aksine skalanın öteki ucunda Haiti bulunur. Ormanlarını öylesine hunharca yok etmişlerdir ki uydu görüntülerine baktığınızda Dominik Cumhuriyeti ile arasındaki sınırı çok rahat ayırt edebilirsiniz. Haiti'nin ağaç fakiri bir ülke olduğunu söylemeye sanırız gerek yoktur. Hiç çiftlik bulunmayan en büyük ülke Singapur. Her ne kadar dünya üzerinde ekonomik olarak bir anlam ifade eden tarım faaliyeti yürütmeyen küçük uluslar olsa da mesela Vatikan, Singapur bu şehir ülkelerin en büyüğüdür. En çok dilin konuşulduğu ülke Papua Yeni Gine. İngilizce resmi dil olmasına rağmen nüfusun sadece %2'si İngilizce konuşmaktadır. Dünyada en çok dilin konuşulduğu ülke olan Papua Yeni Gine'de 820'nin üzerinde dil konuşulmaktadır. Bu da dünyadaki toplam dillerin %12'sini barındırdığını göstermektedir. En eğitimli insanlar Kanada. Nüfusunun %50'si orta eğitimin ilerisinde eğitim alan Kanada açık ara ile dünyanın en eğitimli ülkesidir. Ardından gelen ülkeler ise %45 ile İsrail, %44 ile Japonya onu takip etmektedir. Çöl ülkesi Libya. Ülkenin %99 çöllerle kaplı olan Libya dünyanın en kurak ülkelerinden biridir. Öyle ki ülkenin bazı bölgelerine 10 yıllardır tek damla yağmur düşmemiştir. Barışa hasret ülke Somali. Her ne kadar son 7 yıldır bu unvanı Suriye ele geçirmiş olsa da Global Barış İndeksine göre Somali bu unvanı kolay bırakacak gibi görünmüyor. Ellerindeki en kötü başarı diyebileceğimiz bir durum bu. Dünyanın akciğeri olan ülke Rusya. Dünyadaki ormanların yaklaşık %25'i Sibirya'da bulunur. Bu alan ABD'den daha büyüktür. Bu ormanlar Rusya'yı dünyanın en büyük oksijen üretim merkezi haline getirmek için yeter ve artar bile. Dünyanın en büyük afyon üreticisi Afganistan. Dünyadaki afyon üretiminin %95'i bu ülkede olmaktadır. Amerika'nın 10 yıldır bu ülkede var olması bile bu üretimi azaltamamıştır.
Parmaklıklar arkasında en fazla sayıda insan bulunduran ülke ABD. Konu insanları hapsetmeye gelince Amerika Birleşik Devletleri bu konuda birinciliği kimseye bırakmıyor. Parmaklıklar arkasında bulunan 2.2 milyon kişi dünya nüfusunun yaklaşık %0,4'ünü temsil etse de dünyada hapishanelerde yatan toplam insan sayısının %25'ine denk gelmektedir. 1.5 milyon insan ile Çin ikinci sırayı alırken onları 870 bin kişiyle Rusya izlemektedir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.